Hiç bize gelmiyor.
İyi o zaman Sinan abim getirsin sizi. Hem de Sinan da gezer.
Lan gelmiyor ya be uyduruyor bu.
Ha.
Nereden biliyor? Yarın diyor.
Yarın gelecek ya. Sen sen gitti mi o geliyor.
Sinan bugün gelmez.
Ne bileceksin baba sen? Ne de bileceksin baba sen?
Hadi lan. Hep sen biliyorsun.
Sen gitti mi sen Sinan gelmişti.
Bir kavga yapalım.
Hep o biliyor.
Sen ne de bileceksin?
Hiç. Hep seni bilir. Baba bilmez hiç.
Neresi? Buraya baksana.
Bu, bu, bu biliyor mu baba?
Adam oturuyor da.
Ayağım beş defa bir ne yapar?
Çünkü o anda böyle.
On.
Ondan sonra gelir. Ben sana biliyorum.
On yapar. On.
Ne yapar?
On.
On.
Evet böyle bir yere de ama.
Beş kere bir.
Hemen
Beş de bir.
On
O,
bakışlara baksana önce.
yapar.
onda da on yapar.
Kaç? Ben bile bilmiyorum.
Aynısı ya kurtu kurtu.
He.
Ayhan baban doğru diyor. Hiçbir bok bilmiyorum. Beş tane bir on yapar mı lan?
Baba.
He baba.
Onda da onu bir de olmaz.
Oo ama bu kuruldu
Beş kere bir kaç yapar?
On beş.
pizza diye bize getirdin diye.
On beş.